Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber nasıl size OBS Studio yüklenir onu göstereceğim. Şu an edit programlarımı arkadaşlar şuraya koydum. Bandicoo'da da zaten biliyorsunuz ki şey yapıyorum. Bu arada yanımda Iron Spiderman var. Arkadaşlar ben sizin için ilk önce OBS Studio sileceğim. Ben biliyorsunuz ki canlı yayınlarımı OBS Studio'nun kayıtlarımı Bandicam'den yapıyorum. Bandicam indirmeyi herkes biliyordur zaten, YouTube'larda var. Ben OBS Studio yapmayı göstereceğim. Size şimdi ilk önce bunu bir delete diyemedim, kusura bakmayın. Tekrardan şöyle silelim. Evet, sildik. Şimdi arkadaşlar ilk bir dakika Chrome'u açıyoruz. Sonra buraya OBS Studio indir yazıyoruz. OBS Studio indire bastıktan sonra OBS Studio indir diye bir yer var. Gördüğünüz gibi ona tıklıyorsunuz. Kurucu indir, işte şey indir. Kurucu indir. OBS Studio indikten sonra geliyorum. Evet, indi. Sonra buradan şöyle küçültelim. Sonra <clears throat> bir dakika, tabii ki de şuradan OBS Studio X Next diyorsunuz. Install diyorsunuz. İniyor bu. İnsin. Bir dakika. Evet, gördüğünüz gibi indi gençler. Ve gördüğünüz gibi indirdik. OBS Studio buraya geldi. OBS Studio indi böyle. Bence güzeldi yani, OBS Studio indirebiliyorsunuz güzelce. Yakında OBS Studio'dan çekelim olmadı. Neyse, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Diğer videoda nasıl çekiliş yapılır onu göstereceğim. Kendinize iyi bakın. Eğer bu videoda 5 like gelirse hemen anında yayınlarım. Editini bu videonun zaten yapmak kısa sürer. En az 2 saat uğraştıktan sonra gelirim. Yani bu en az 15-50'de falan yayınlanır. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.